Bizim bu fiyatların yani beklenti şöyleydi. E, kayısılar donduğu zaman, zirai don yaşandığı zaman kayısı galiba yüz yirmi yüz otuz civarıydı.
Evet.
Yani jumbolar değil de yani ortalama Malatya'da ekseriyeti olan e, sonra işte bu üç, üç katına falan çıkmış oldu değil mi yani?
Doğrudur. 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 Evet. Doğrudur.
iki buçuk üç katı.
Doğrudur.
Beklenti belki on katına çıkmasıydı.
Olabilir.
Çıkmamasının sebebi işte dünyanın diğer bölgelerinde de kayısının olması mı?
Ya şöyle tabii kısmen e, tabii biz her fırsatta ifade ediyoruz. Evet, e, dünyadaki e, üretimi gerçekleşen yaş kayısının yüzde yirmisini biz gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ama bunun yüzde seksenini de dünyanın farklı ülkelerinde bir kayısı üretimi var.
Hı hı.
Kaliforniya'da var.
Evet.
İspanya yılda yüz otuz bin ton sade yaş kayısı ihracatı yapar.
Evet. Oo.
Tabii yani bu e, Orta Asya'da e, Fergana Vadisi çevresindeki bütün ülkelerde kayısı üretimi gerçekleştiriliyor. Yani siz sadece yaş kayısı ne dedik? beş milyon ton yılda.
Evet. Evet.
Bunun sadece bir milyon tonunu biz üretiyoruz. İşte Malatya diyelim yedi yüz bin ton, altı yüz bin ton. Konya, Isparta, efendim Iğdır, Mut. Devlet buna göre hesap yapar sadece.
Evet.
Ama kuru kayısıda üretim, Türkiye'deki üretimin sadece biziz.
Evet.
Üretim merkezi yani orada bir kuru kayısı üretimi gerçekleşemez.
Hmm.
Yani e, çünkü bu üründeki e, Malatya ürünün en büyük özelliği bu zaten.
Evet.
Kurutuluyor olması.
Kurutuluyor olması.
Orada ne var?
Diğerlerinde kurutulmasının bir e, şey değeri olmuyor.
Şş, yok. Yoktur onu. Yani şu şeker ve güneş bir araya gelince ortaya böyle bir e, güzel şey çıkıyor yani.
Lezzet olmuyor. Evet. Hmm. Dünyanın en kıymetli kayısısı Malatya.
Tabii ki, tabii ki,
O yönüyle yüz, toplamda yüzde yirmisini karşılıyor olsak bile değil mi?
tabii.
E, kuru kayısının.
Kuruda da, kuruda da şöyle tabii son aslında biz yüzde seksen beşlerden geliyoruz. Yani ama şu anda e, Orta Asya'daki üretim miktarları her yıl artıyor.
Evet.
İklimsel olarak Malatya'ya da benziyor biraz. dokuz yüz.
Pazar payları da artıyor mu aynı şekilde?
Evet, şöyle aslında biz e, bakın dünyada gayri safi milli hasılası yüksek, kişi başına milli geliri yüksek olan Avrupa e, Malatya kayısından vazgeçmiyor. Yani oradaki fiyatlar ne olursa olsun.
Hı hı. Evet.
Yani e, Malatya kayısının fiyatı onun üç katı da olsa bizim bir müşterimiz var yani.
Hı hı. Evet.
Kaliteden dolayı Malatya kayısı artık damakta bir yer yapmış.
Doğru, doğru.
Ama tabii bazı ülkelerde özellikle mesela Rusya gibi bu bir de şöyle bir durum var. Mesela bazı ülkeler ithal ettikleri ürünlerden ekstra vergi alıyor. Mesela ben burada on dolara sattığım ürünü bir dolar vergi alıyor, on bir oluyor.
Hmm.
O zaman daha pahalı.
Evet.
Ama mesela Orta Asya'da üretilen ürün civar ülkelerde vergiye tabi değil. İşte mesela orada özellikle biz Rus pazarının büyük bir bölümünü bu fiyat politikasından dolayı kaybettik yani.
Evet, evet.
Ha şimdi ben hep diyorum kayısı bir dolar arttıkça fiyat on bin ton az satıyorsunuz. Bak E, kayısıda bir dolar fiyat geri geldikçe de on bin ton fazla satıyorsunuz.
Hı hı. Tabii yani pazar kayboluyor.
Tabii ki.
Tüket.